Bu ekran kullanımı gerçekten son zamanlarda çok arttı son yıllarda. Özellikle bu Covid pandemisinden sonra uzaktan çalışma yaygınlaşmasıyla birlikte tablet kullanımı, bilgisayar kullanımı, cep telefonu kullanımı arttı. Şu anda ortalama bir yetişkin ve çocuklar günün 7,5 saatini tabletten ve bilgisayarla geçiriyor. Bu çok ciddi bir oran gerçekten. Ve bu tabii çocukların birçok şeyini etkilemekte. Sosyal ilişkilerini etkilemekte, akıl sağlığıyla ilgili problemler oluşturmakta, fiziksel sağlıklarını etkilemekte. Örneğin çocuklar sürekli oturduğu için sürekli enerji almakta, enerji vermemekte ve kilo almakta, dikkat eksikliği gibi ciddi sorunlara yol açmakta. Sosyal olarak tabii izledikleri içerikler de şiddete meyilliyse sosyal olarak ciddi problemlere yol açabilmekte. Göz sağlığıyla ilgili birincisi uzun süre 3 saatten fazla günlük ekran kullanımının ciddi miyopi, yaklaşık 4 kat miyopi artırdığı, miyopi tetiklediği bilinmektedir. Yani ciddi bir miyopi pandemisi gibi miyopi sorunu bizi bekliyor. O çok önemli bir sorun. İkincisi de tabii computer vision sendrom dediğimiz, yani bilgisayara bakma sendromu ya da daha değişik adlandırılmasıyla dijital göz yorgunluğu, yani ekrana sürekli bakma ile ilgili dijital göz yorgunluğu dediğimiz bir duruma yol açabilmekte. Bu dijital göz yorgunluğunda ekrana bakan kişiler, uzun süre ekrana bakan kişilerde ciddi baş ağrıları olmakta, gözlerde kızarma, gözlerde batma olmakta, bulanık görmekte olmakta. Bunlar da hayat konforunu çok ciddi olarak etkilemekte. Tabii diğer bir konu da göz kuruluğu. Ciddi oranda göz kuruluğuna da yol açabilmekte uzun süre ekrana bakmak. Çünkü çocuklar göz kırpmayı unutuyorlar. Sürekli uzun süre ekrana baktıkları zaman dikkatlerini oraya vermekte, gözlerini kırpmamaktadırlar. Normalde dakikada 20-25 kere göz kırpmaları gerekirken bu süre sürekli ekrana bakmalarından ve dikkatli bakmalarından dolayı 5'e kadar, dakikada 5'e kadar düşmekte. Bu da ciddi göz kuruluklarına yol açabilmekte. Tabii göz kuruluklarının getirdiği gözde batma, kızarma, ağrı, bunlar da Ciddi sorunlar, eğer altta yatan bir göz kuruluğuyla ilgili bir problem, blefarit gibi başka göz kuruluğuyla ilgili bir problem varsa bu problem daha da büyümekte. Onun dışında akomodasyon problemleri dediğimiz problemler de gelişebiliyor. Sürekli yakına odaklanmaktan dolayı göz kasları sürekli kasılı halde durmakta. Göz kaslarımız spazm halinde olmakta. Bu da gözlerde kasılmaya ve gözde baş ağrılarına ve ciddi bazen akomodasif spazm dediğimiz problemlere yol açabilmekte. Yani dediğimiz gibi çok ciddi problemler oluşuyor. Bunlarla ilgili çok bilinçli olmak gerekiyor. Hem ailelerin hem bizlerin yapabileceğimiz koruyucu bazı tedbirlerimiz var. Onlardan bahsedecek olursak, birincisi tabii bu ekranla ilgili bakarken 20-20-20 kuralı dediğimiz bir kural var. Bu ne demek? 20 inç, yani Türkçesiyle 50 santim. Çocukların 50 santimetre mesafeden ekrana bakması gerekiyor. 20 dakika en fazla ekranla meşgul olması gerekiyor. 20 dakikadan sonra 20 saniye ara verip uzağa dalgın dalgın bakıp gözlerini dinlendirmeleri gerekiyor. Ve toplam olarak da en fazla 40-45 dakika ekrana bakıp ondan sonra da bir ara verip dinlenmelerinde yarar var. Ekran süreleriyle ilgili de bir şeyler söylemekte yarar var. Birincisi hem Dünya Sağlık Örgütü'nün hem göz otörlerinin önerdikleri genelde 2 yaştan önce kesinlikle biz ekran bakmalarını çocukların önermiyoruz. Sadece aile görüşmelerinde renkli oradaki telefona bakma dışında 2 yaşın altında ekrana bakmalarını önermiyoruz. 3 ile 5 yaş arasında ise sadece en fazla 60 dakika ekran, da maksimum süre 60 dakika ekrana bakmalarını öneriyoruz. 5 ile 17 yaş arasındaki çocuklarımızın ise en fazla günde 2 saat, tabii ödevleri, okuldaki aktiviteler dışında en fazla 2 saat ekranla zaman geçirmelerini istiyoruz. Biz bu çocuklarımızın daha çok dışarıda zaman geçirmelerini istiyoruz. Hem miyopun gelişmesi hem bu gözle ilgili zararların engellenmesi açısından mutlaka dışarıda vakit geçirerek aktivite yapmalarını istiyoruz. Bir ikincisi de tabii eğer göz kuruluğuyla ilgili şikayetlerimiz varsa bunu bir muayene edip buna yönelik tedavi verilmek gerekiyor. Destekleyici suni gözyaşlarıyla Desteklemek, altta yatan ek hastalığı varsa bunu tedavi etmek lazım. Bazen altta yatan çok düşük gözlük numaraları, refraksiyon kusurları da bu dijital ekran yorgunluğunu artırabilmekte. Çok düşük 0,25-0,50 astigmat bile tetikleyebilmekte. O yüzden bu tür kişilere muayeneden sonra eğer ihtiyaçları varsa gözlük verip o refraksiyonu tam düzeltmek, gerekirse bunlara mavi ışığı engelleyen camlar vererek, antirefle camlar vererek ekrandan bir nebze olsun korumak ve gözü rahatlatmak gerekiyor. Ayrıca ekranlarda koruyucu filtreler de önemli. Mavi filtreleri ekranlara koyarak çocuklarımızı koruyabiliriz. Mutlaka bizim önerdiğimiz düzenli göz muayenelerini yapmak, düzenli göz muayenelerini yapıp alta yatan bir problem varsa, gözle ilgili bir problemleri, göz kuruluğu ve dijital göz yorgunluğuyla ilgili problem varsa bunların tedbirlerini alıp refraksiyon kusurlarını düzeltmek gerekiyor.